Asrın felaketinin üzerinden tam bir yıl geçti. Bugün Hatay yolcusuyum. Merkez üssü Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan ilçeleri olan yedi nokta yedi ve yedi nokta altı büyüklüğündeki depremde binlerce insan öldü, yaralı ve kayıp. Yüz binlerce bina yıkıldı ve yıkılmayı bekliyor. on bir ilimiz ağır bir şekilde hasar aldı. Bu illerimizden birisi de Hatay. Depremin şehrin üzerinde oluşturduğu etkiyi yerinde görmek beni derinden üzüyor. O gün Türkiye'de insanlar belki ekranlarda duydu bu depremi ya da belki oturdukları hanelerde hissetti. Büyük şok geçirdi herkes. Orada bu acıyı ve felaketi tanık olanların ne yaşadığını tarif bile edemeyiz. Bugün üzerinden bir yıl geçmesine rağmen enkazı hala kaldırılmamış yerleri görüntülerken tek hissettiğim "Sesimi duyan var mı?" çığlıklarıydı. Tamam, bu bir doğal afetti. Elimizden bir şey gelmezdi. Lakin insan eliyle yapılan sağlam olmayan binalar yüzünden onca insanın öldüğünü düşünmek çok daha üzücü. Allah bilir ne hayallerle ev sahibi olmuşlardı. Evi ev yapan güven değil midir? Eğer yuva güvende değilse senin canın, malın ve sevdiklerin de güvende değildir. Bilmiyorlardı onların ve sevdiklerinin mezarı olacağını. Binayı yapan sorumlu kişilerin ihmallerini, binada mülk aldıktan sonra sırf görüntü uğruna bilinçsizce yapıyı bozan kişilerin hatalarını, bu hatalara göz yuman kişilerin bedelini insanlar ödememeliydi. Yapılan hataları düşündükçe insan daha da ders çıkartıyor. Binalara bakınca düşünüyor. Oradaki kolonlar, kirişler, döşemeler, duvarlar, kullanılan malzemeler, ince ince detaylar.
Hasar sonrasında önemini ve ona verilmesi gereken özeni gösteriyor. Bulunduğu yerde hatasını bağırıyor adeta. Yüksek yüksek binalar, aldığı hasarlarla ürkütüyor. Görüntüsü beğenilmeyip kesilen kolonlar ve kirişler. Neredesiniz? Gelip kaldırsanız keşke o binaları. Getirebilseniz keşke giden canları. Ah o hatalara göz yumanlar ah! Dile gelse keşke o kolonlar da şahidiniz olsa o duvarlar. Küçük küçük hesaplar yüzünden onca haneye ateş düşürmeye değer miydi? Hatay'da her şeye rağmen hayat devam ediyor ve devam da edecek. Yaraları sarmak biraz zaman alsa da ben umutluyum. Bundan sonra daha sağlam zeminde kaliteli binalar yapılır ve denetimde daha çok dikkat edilir diye dua ediyorum. İnsanlar tercihlerini görüntüden çok sağlamlıktan yana kullanır. İnsanların hayatını kendi menfaatleri uğruna satanlar da hak ettiği cezayı alır. Allah ölenlerimize rahmet, kalanlarımıza dayanma gücü versin. Allah bir daha milletimize böyle bir acı yaşatmasın.